Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Gördüğünüz gibi ispenç tavuklarımız burada. Bir tane sürpriz yapmışlar ama sürprizin kralını yapmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir tane yumurta var burada. Yumurta o kadar küçük görünüyor ki anlatamam. Şimdi onu buradan kenardan gelip alacağım bakalım. Nasıl bir boyu var hep beraber bakalım. Şöyle yumurtayı öncelikle göstereyim size. Alalım onu oradan. Arkadaşlar, yumurtayı görüyor musunuz? Yumurta var gibi yok gibi bir şey. İspençler yumurtlamış bunu. Onlar da bu şekilde bazen böyle sürpriz yapıyorlar. Görüyor musunuz? Bir tanesi burada ispencimizin. Bak bakayım bana. Şşt. Görüyorsunuz arkadaşlar. Diğerleri de geziyorlar. Bir tanesi de içeride. Bugünkü sürprizler arkadaşlar. Bu küçük yumurtaymış bakalım. Keyifli mutlu günler diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.